Çiçek yiyen böcek olarak bilinen BaklaZınnı erginleri, meyve ağaçlarının ve diğer bitkilerin çiçek açma zamanında çiçeklerin erkek ve dişi organlarıyla beslenerek meyve oluşumunu engelleyen, yaklaşık bir santimetre boyunda, mat, siyah renkli, vücutlarının üzeri sık ve oldukça uzun sarı tüylerle kaplı bir zararlıdır. Elma, armut, kiraz, vişne, kayısı, erik, şeftali, turunçgiller gibi pek çok meyve ağacı, buğdaygiller, asma, süs bitkileri, bazı sebze ve yabancı otlar konukçuları arasındadır. BaklaZınnı ile kültürel, mekanik ve biyoteknik yollarla mücadele etmek mümkündür. Bu zararlıya karşı kimyasal mücadele önerilmemektedir. Toprak işlemesi yapılarak toprakta bulunan zararlının yumurta, larva ve ergin popülasyonunun düşmesi sağlanarak kültürel mücadele yapılabilmektedir. Erginlerin az hareketli oldukları sabahın erken saatlerinde ağaç altına bez örtüler serilerek ağaçlar kuvvetlice silkelenip toplanan erginlerin imha edilmesiyle mekanik mücadele yapılabilir. Bu zararlı ile en etkili mücadele yöntemi biyoteknik mücadeledir. Erginler mavi rengi tercih ettiğinden bu zararlının mücadelesinde mavi renkli cezbedici tuzaklar kullanılmalıdır. Ağaçların altına veya bitki aralarına mavi renkli kaplar veya leğenler yerleştirilir ve bu kaplar yarısına kadar su ile doldurulur. Ergin böcekler mavi renge yönelerek kapların içerisindeki suya düşer. Düşen böcekler genellikle kuşlar tarafından tüketilmektedir. Ancak leğenlerde birikmeler olursa toplanarak imha edilir. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun.